Merhaba, iyi akşamlar. Bugün şöyle bir soruyla geldim. Aslında dün bahsettiğim konunun biraz da devamı. Şimdi her şey olması gerektiği gibi ilerliyorsa biz bunu gerçekten e, akışa bırakabiliyor muyuz? Yani düşüncelerde olalım, olmayalım. Olması gerektiği gibi ilerle, ilerliyorsa peki bunların kontrolünü bende mi? Yani şöyle, yani her şeyin kontrolü bendeyse ben neden istediğim doğrultuda ilerleyemiyorum? Ya da her şeyin kontrolü bendeyse neden ben hayatımı bir şekilde yoluna sokamıyorum? İşte biraz bundan bahsetmek istedim size. Çünkü gerçekten kontrol bizde mi? Yani düşüncelerin gelip gitmesini biz kontrol edebiliyor muyuz? Ya da e, hayatımızda yaşadığımız durumlar olsun, ilişkiler olsun biz kontrol edebiliyor muyuz? Bunu sormak istedim bu akşam. Çünkü e, gerçekten ben kontrolün bende olmadığını fark ettiğimden beri daha çok anla, anda kalabiliyorum ve daha çok e, andaki seçimlerimle ilerleyebiliyorum. Ve evet, o seçimlerde bile aslında kontrol bende olmadığını fark ettiğimden dolayı da hayatım daha kolay ve eforsuzca ilerliyor. Bundan bahsetmek istedim. İyi akşamlar.